Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kırtasiye ürünlerimin arasına eklenen yeni ürünleri sizlere göstereceğim. Video çektikten sonra bu ürünleri gördüm, beğendim ve tekrar aldım. Ama bunları size gösteremedim. Şimdi göstermenin sırası. Zaten bazılarını dün aldım arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Önce arkadaşlar şöyle bir kalem aldım. Burada bir tane figürü var. Çiçekli figür. En sevdiğim. Böyle istediğiniz yere gidebiliyor. Burada kalabiliyor. Sonra buraya gidebiliyor. Sonra ortada böyle kalabiliyor. Ben arkadaşlar çok beğendim. Üstte tutacağım bu figürü. Bu şekilde sıfır yedi uçlu mavi bir kalem aldım arkadaşlar. İlk defa sanırım mavi bir kalemim oluyor. Bu şekilde yani. Turkuaz bu galiba. Geçelim diğer ürüne. Esnek. En sevdiğim renkte cetvel seti aldım. Cidden renkleri de cetvelde çok güzel, çok beğendim. Gene markası. <laughs> Geçelim diğerine. Arkadaşlar ben altıncı sınıfa kadar bütün okul şeylerimde, senemde hep hazır yapışkanlı kitap kabı kullandım. Bunda ilk defa şeffaf kullanıyorum. Markette buldum. Aldım ben de. Bu şekilde beş tanesini dokuz liraya buldum. Bence fiyatı da çok uygundu. on beş tane kaptım. Kitaplarım, etiketlerim de var. Kitaplarımı ve e, kitaplarımı kaplama ve etiketlerini defterlerime ve kitaplarıma yapıştırma videosu da gelebilir. Beklemede kalın. Geçelim diğer ürüne. Böyle yazarken güzel yazmamız için şurayı tutturabildiğimiz bir e, şey aldım. İşte değişik bir şey. Neymiş bu? Kapaksız sekreterlik şeysi. Aldım. Bu özellikle projelerde yazılarımı yazmam için çok kullanışlı olacak arkadaşlar. Çok işime yarayacak. Geçelim diğer ürüne. İçerisinde tamı tamına yetmiş tane okul etiketi var arkadaşlar. Ve fiyatını o kadar uyguna buldum ki yetmiş tanesini yüz lira. Ne kadar uygun. Böyle çiçekli bir etiket aldım. O zaman diğer ürüne geçelim. Son ürün bu arada geçeceğimiz ürün. Kapatıyorum. Okul ilk yardım kiti aldım arkadaşlar. Şimdi göstereyim. İçinde şeffaf yara bandı, klasik yara bandı, yuvarlak yara bandı, alkol bazlı ıslak mendil, disk pamuk, kare pamuk ve flaster var. Bakalım içindekilere. Bir tane normal yara bandı, üç tane yuvarlak yara bandı, üç tane alkol bazlı ıslak mendil, yetmiş iki milimetre şeffaf yara bandı, bir tane disk, beş tane de kare pamuk var. Bu şekilde içindekiler bu kadar, olmayı unutmayın.